Merhaba arkadaşlar, ben Can Öztürk. Bir şirkette yazılım uzmanı olarak çalışmaktayım. Son günlerde işte gerek sosyal medya, gerek LinkedIn, gerek Twitter gibi sosyal medya platformlarında tercih yapacak arkadaşların bazı sorularına denk geldim. İşte yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, bilgisayar programcı arasında ne gibi farklar var tarzında. Ben de bir video çekmeye karar verdim. Tabii internette bir sürü video var. Onlardan da şey yapabilirsiniz. Biraz geç oldu, kusura bakmayın. Kendi işlerimden dolayı. Şimdi arkadaşlar en başta şunu söylemek istiyorum. Bir meslek seçerken bu mesleği böyle toplumun işte söyledikleriyle değil de birazcık bence yetenekle alakalı bir meslek seçmenizi özellikle tavsiye ederim. Neden? Yani bir meslekte para var diye örnek veriyorum bu mesleğe gidebilirsiniz. Yani bu mesleği seçebilirsiniz ama bilgisayar programcılığı ve yazılım uzmanı dediğimiz kavram birazcık da yetenekle alakalı ve birazcık daha sevmekle alakalı bir kavram oluyor. Çünkü yani hayatınızın hemen hemen çalışma hayatınızın her bölümünde stres oluyor ve hep bir üretmek oluyor. Yani bir seri banktan bir üretmek değil, bir çözüm üretmek anlamında hep bir iş hayatınız oluyor ve şirketler bunun için size para veriyor arkadaşlar. Bundan dolayı tabii ki diğer sektörlere göre birazcık daha değerli oluyorsunuz ve birazcık daha maaş skalanız biraz daha farklı olabiliyor. Bunu bahsetmeye çalışıyorum. Yani benim çok arkadaşım işte bilgisayar mühendisliği bir hevesle iyi puanlar alıp bilgisayar mühendisliğine gidip bundan sonra hani mesleği sevemedi veya yapamadı. Ona göre değildi. Hani bu doktorlukla da aynı. Herkes çok akıllı olabilir ama doktorluk biraz daha farklı bir kavram. Yani herkes cerrah olamaz yani. Böyle bir durum var. Bilgisayar programcı da böyle bir bölüm arkadaşlar. Şimdi siz ne yaptınız? İyi bir puan aldınız veya işte bir yere yerleşebilecek bir puan aldınız. Tercih yapmak sırası geldi. Şimdi burada arkadaşlar şöyle oluyor. 2 yıllık bilgisayar programcılığı bölümü var. Meslek Yüksekokulu dediğimiz. Burada ne oluyor? Burada size bilgisayar programcılığı hakkında ön bir bilgi veriliyor size. 2 yıllık bir eğitim süresinde birazcık daha sıkıştırılmış ve birazcık daha işte dillerin yani genel anlamlarıyla, tanımlarıyla bir eğitim veriliyor. Ben de 2 yıllık bilgisayar programcılığı mezunuyum. Böyle bir eğitim alıyorsunuz. Bilgisayar mühendisliğinde de bilgisayar programcılığı üzerine daha çok <clears throat> yani aynı dersi yine alıyorsunuz ve ekstradan da ne yapıyorsunuz? Mühendislikle alakalı dersler alıyorsunuz. Mesela proje yönetimi dersleri alabiliyorsunuz. Biraz daha matematik ağırlıklı dersler alıyorsunuz. Ve bu da bunun üzerine bir etki oluyor.
Bunun yanında bilgisayar mühendisliği dersinde birazcık daha işin elektronik tarafını da öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani özellikle elektronik bilgisi. Tabii bu her üniversitenin ders şeylerine göre değişebiliyor. Müfredatına göre değişebiliyor ama birazcık elektronik bilgisi, birazcık yazılım bilgisi ve matematik bilgisi gibi eğitimler alıyorsunuz ve bu şekilde 4 yıldan sonra mezun olabiliyorsunuz. Ve son yıllarda önümüze çıkan bir bölüm daha var. Bilgisayar mühendisliği bölümü. Bu da biraz hani daha direkt yazılımla alakalı sizin eğitim veren bir şey oluyor. Bir mühendislik oluyor. Bilgisayar mühendisliği farkı işte dediğim gibi oradaki böyle elektroniğin daha minimize olup bazen hiç olmaması, yerine birazcık daha matematik ve bilgisayar bilimleri üzerine dersler almanız oluyor arkadaşlar. Bu tercih meselesi. Hani ikisini de yapabilirsiniz. Hani yani yazılım mühendisliği olan arkadaş da aynı şirkette aynı işi yapabiliyor. Bilgisayar mühendisi olan arkadaş da aynı şirkette aynı işi yapabiliyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Emin olabilirsiniz. Sadece bir tercih meselesi diyebilirim. Zaten iş ilanına baktığınız zaman şey der, ilgili üniversitelerin işte bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, matematik mühendisliği veya bilgisayar programcılığından mezun olan arkadaşları şey yaparlar. Bu böyle bir durum arkadaşlar. Şimdi bilgisayar mühendisliği, yani yazılım olacak arkadaşlara şöyle bir de durum ortaya çıkıyor. Yani yazılım sadece bir web sayfası yapmaktan tek, yani bir yazılım bir web sayfası yapmak, bir web projesi yapmak değil aslında. Yazılım gerçekten ucu bucağı olmayan kocaman bir dünya. Yani ortada bir matematik varsa, bir veri varsa, bir işleme varsa bunun bir sürü alanı ortaya çıkıyor. Ne gibi? Misal web yazılımı var bunun. Mobil yazılımı var arkadaşlar. Yapay zekası var. Veri ambarı var. Veri analitiği var. Veri bilimi var. Yani bir sürü alan çıkıyor ve yani bunlu alanlardan birine göre bir seçim yapıp bu alanlardan birine de yönelebilirsiniz. Yani herkes web programcısı olacak diye bir kavram yok zaten. Hangisi hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıktı. Son yıllarda artık eskiden herkesin elinde işte bilgisayar vardı. Artık daha sonra mobil cihazlar çıktı. Mobil cihazlar çıkınca herkes mobile yöneldi ve mobilde de büyük bir ihtiyaç durumu çıktı. Son yıllarda ne oldu? Bu konuda da mobil alanda da çalışmalar oluyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar mobil yazılımda. Mobil yazılım biliyorsunuz piyasada sonra Android var, iOS var. Hani telefon işletim sisteminden bahsedersek Microsoft'un da işletim sistemi vardı ama olmadı. Şimdi şöyle bir durum çıkıyor arkadaşlar. Bir mobil yazılımcı ikiye ayrılıyor. Şöyle ikiye ayrılıyor aslında. Bir native yazılım dediğimiz yazılım var. Yani native olarak geliştirmiş olduğumuz bir yazılım var. Bir de cross platform dediğimiz bir yazılım durumu var. Farkları ne oluyor? Native Sadece bir işletim sistemi için yazılan yazılım. Misal iOS için yazılan bir yazılım. Siz bir kod yazıyorsunuz, bir proje yapıyorsunuz. Bu sadece iOS'un marketinde çalışır. Aynı şekilde bunu Android için de yapıyorsanız, yine Android için, bu da sadece Android markette çalışır. Bu tür yazılımlara biz native yazılım diyoruz. Bir de son yıllarda oldukça revaçta olan bazı frameworkler çıkıyor bunun için. Cross platform dediğimiz yazılımlar var. Şimdi cross platformda mevzusu oluyor arkadaşlar. Siz bir yazılım yapıyorsunuz. Tek bir kod yazıyorsunuz ve bunu build ettiğiniz zaman size hem iOS için hem Android için de çıktı veriyor. Yani böyle bir durum var. İşte Flutter var, React Native var. Bunun gibi bir sürü cross platform yazılımlar var. Bu da sizin için bir şey. Yani ben derseniz ki ben mobil geliştirici olacağım. Bu alanlarda işte native mi geliştireceğim yoksa cross platform mi geliştireceğim diye de böyle bir seçiminiz olabilir. İkisini de yapabilirsiniz. Hani birini yapıyorsunuz diye birini yapamayacaksınız diye bir kavram yok. Hani direkt mobil bir genel bir mobil yazılımcı olduğunuz zaman isterseniz cross platform da yazabilirsiniz. İsterseniz mobil yazıp pardon isterseniz native yazıp native'in hem Android'ini de yazabilirsiniz hem iOS'unu da yazabilirsiniz. Öğrenmiş olduğunuz dile ve framework'e göre bu değiştirebilecek bir kavramdır arkadaşlar. Bir de bunun diğer ayağı işte web yazılımı dediğimiz bir yazılım var. Burada da ne? Mesela bir front-end developer da olabilirsiniz. Yani illa bir yazılım dilinden ziyade işte framework'ler öğrenip, front-end framework'ler öğrenip bu konuda bir eğer tasarım yapmayı seviyorsanız, işte tasarımlarla oynamayı ve iş yapmayı seviyorsanız bir frontend'de çalışabilirsiniz. Frontend developer olarak da bir yerde çalışabilirsiniz. Oldukça zevkli bir iştir. Yani diğer bir tarafta işte ne var? Mesela son yıllar yine revaçta olan yapay zeka dediğimiz bir kavram çıktı. Yani yapay zeka dillerini öğrenip yapay zeka ile alakalı da çalışmalar yapabilirsiniz. Veya machine learning çalışmalar da yapabilirsiniz. Bu sizin artık tamamen hani bilgisayarı seçtim, bilgisayarı seviyorum, bilgisayarda işler yapmayı seviyorum ama hani ne tür işler yapmayı seviyorumdaki keyfinize kalmış. Bunu da nasıl öğrenebilirsiniz? Bence deneye deneye bunu çok rahat öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi sizin daha çok hoşunuza gidiyorsa bu konuda devam edebilirsiniz. Belki oyun yazmak istiyorsunuz. Oyun yazma alanında diller öğrenip oyun yazma alanında da diller, yazılımlar geliştirebilirsiniz. Yine son yıllarda Veri ambarı dediğimiz projeler oluyor. Veri ambarı da bizdeki mevcut bir şirketteki, bir kurumdaki birden çok database'deki verileri raporlamak için yapılmış olan tool'lar var. Bu tool'ları da kullanarak ve yani veri ambarı kullanarak veri ambarı alanında çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde işte daha üst level'da bunun big data dediğimiz kavramlar var. Çünkü artık ne var? Her yerden veri üretiliyor. Yani her yerden her saniye bir dijital veri üretiliyor. Gerek Instagram olsun, gerek Twitter olsun, gerek web siteleri olsun, haber siteleri olsun. Sonuçta verinin anlam, hani daha doğrusu şöyle, aslında bir data üretiliyor size. Ve bu datanın da anlamlı olması için işlenmesi gerekiyor. Bu konuyu da el atan şey bizim ne diyoruz? Big Data alanında diyoruz. Big Data dediğimiz field'lar terabaytlarca verilerin anlık veya belli periyotlarla incelenmesi, ayrıştırması ve bunların anlamlı bir hale getirilmesiyle Big Data diyoruz. Bu da yine bir seçenek olabilir. Aynı zamanda veri bilimi alanında da paralelinde iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bir de bu şeyini başlayacak arkadaşların en çok sorduğu sorulardan biri hangi dili öğreneyim? Şimdi yazılım yaparken muhakkak bir dil kullanmanız gerekiyor. İşte ya C# kullanabilirsiniz, ya Java kullanabilirsiniz, ya Go, Python vesaire vesaire diller kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada genelde işte şey var, nasıl desem, işte şu dil çok harika, bu dil efsane, bu 10 numara, bu şöyle, şu kötü, bu. Ya böyle bir dünya yok aslında arkadaşlar. Olan dünya şu, ihtiyaca göre diller var arkadaşlar. Yani siz ne yapmak istiyorsanız o konu hakkında bir dil öğrenmeniz lazım bence. Yani olayın temeli bu. Yani siz eğer bir yapay zeka ile alakalı bir işlemler yapacaksanız işte Python öğrenebilirsiniz. Bu konuda C Sharp'tan uzak durabilirsiniz. Veya bir web programcılığı veya bir masaüstü programcılığı öğrenmek istiyorsanız işte C Sharp'a, Java'ya dönüş yapabilirsiniz. Aynı şekilde daha böyle yani hızlı şeyler yapmak istiyorsanız Go'ya dönebilirsiniz. Yani bu sizin tamamen yapacağınız işle alakalı, seveceğiniz alanla alakalı bir kavram arkadaşlar. Zaten burada da önemli olan programlama dilini öğrenmekten ziyade programcılığı öğrenmek. Yani programcılığın temel algoritmaları öğrenmek. Sizi yazılımcı yapacak, başarılı yapacak en büyük şey aslında algoritmalar ve data structure mantığı. Yani programcılığın temel kavramıdır bu. Bunu öğrendikten sonra dilin önemi yok arkadaşlar.
C#'da yazarsınız, Java'da yazarsınız, Go'da yazarsınız. Zaten diller arasında değişen kavram sadece baktığınız zaman dilin kendine has bir tarzı var tabii ki. Ama genel hatlarıyla kullanılan hani veri yapıları birbirine çok çok benzer oluyor. Sintaks değişiyor muhakkak. Onu da zaten alışıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu konuda şey değil ama çok da eski dilleri öğrenmek size çok bir fayda sağlar mı? Sağlamaz. Hani son zamanlardaki işte Python, işte Go dili Google firmasının yazmış olduğu bir dil. C yazabilirsiniz. C++'dan hani çoğu insan şey diyor, illa C'den mi başlamam lazım gibi şeyler söyleyebiliyor. Hayır, öyle bir şey yok ama başlarsanız da C ayrıca bir etiket olabilir. Çünkü biraz daha low level dil olduğu için biraz daha her şeyini kendiniz yapmak, hani bütün şeylerini kendiniz yapmak gerekiyor. Böyle bir şey var. Özelliği var arkadaşlar. Kesinlikle hani şey olayını zaten zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe başka dilleri heves edeceksiniz. Şuna bir bakayım bu veya ihtiyaç doğacak ve bu ihtiyaç dahilinde başka dillerde öğrenmek zorunda kalacaksınız. Ama buradaki en büyük avantajı ne? Siz programcılığı bilirsiniz eğer zaten diğer dilleri de çok rahat şekilde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Ya da aynı zamanda hani şunu da diyebilirsiniz. Ben birazcık daha elektronik seviyorum. Biraz daha işte IoT cihazlarıyla uğraşmak istiyorum dediğiniz zaman da belki bir gömülü sistem dediğim sistemlerde öğrenebilirsiniz. Bu da sizin aynı zamanda bir şeyiniz, tercihiniz olabilir arkadaşlar. Bu da ekstra bir not oluyor. Umarım aktardıklarım şey yapar, umarım işe yarar arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, gerçekten hani bu iş böyle şey bir iş arkadaşlar. Hiçbir zaman sizi şefiniz, müdürünüz, müşteriniz böyle hani gel şurada bir oturalım diye çağırmayacak. Sizi her zaman bir sorun çözmek için çağıracak. Eğer bu hayatta sorun çözmeyi, sorunlarla dakikalarca, saatlerce uğraşmayı seviyorsanız bu işi seçin arkadaşlar. Yoksa hani bu iş size keyiften ziyade belli bir süre sonra eziyet olacak. Belki 4 sene okuyacaksınız, yapamayacaksınız ve başka işler yapmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bunu kesinlikle şey yapın. Ve ben buradan okuyacak arkadaşlara şöyle bir tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. Üniversite, Türkiye'deki üniversiteler birkaç üniversite hariç genelde eğitimler teorik eğitim oluyor arkadaşlar. Ve bu teorik eğitimler belli bir süre sonra unutuluyor ve mezun olduktan sonra iş bulmak zorlaşıyor. Benden size tavsiye, o 4 yıllık veya 2 yıllık eğitim yılı boyunca aynı zamanda Akşamınızdan, gecenizden, gündüzünüzden feragat edip projeler üretirseniz ve bu projeleri de en son işte GitHub'a veya başka bir şeyler atarsanız daha sonraki süreçte iş bulmanız çok daha rahat olacaktır. Çünkü iş hayatına hazırlanmış olacaksınız. Yani üniversiteden mezun olmak ayrı bir kavram, iş hayatına hazır olmak ayrı bir kavram. Yani sadece okumakla bu olay bitmiyor. Bu olay çalışmakla, daha çok çalışmakla oluyor. Hani 10 sene sonra geldiğiniz zaman, yani mezun olduğunuz 10 sene, 10 sene sonra da yine hala da araştıracaksınız. Hala daha yeni bir şeyler öğreneceksiniz. Meslek öyle bir meslek arkadaşlar. Sonu olmayan, öğrenmesi bitmeyen bir meslek. Çok güzel bir meslek. Hani gerçekten ortaya ürün çıkarmak bana çok keyif veren bir şey. Araştırmak bazen saatlerce, evet o an stres oluyorum, belki şey olur ama en son ortaya bir ürün çıktığı zaman keyfi çok güzel bir şey. Kesinlikle <clears throat> hani tavsiye ederim, eğer böyle bir yapınız varsa bu alanı tavsiye ederim arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa sormadan çekinmeyin arkadaşlar. Dilim sürçmüşse affola. Umarım güzel tercihlerle güzel yerlere yerleşirsiniz ve güzel mezun olup iş hayatına rahat bir şekilde atılırsınız. Teşekkür ederim.